Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir saniye oyunun sesini kapatalım da. Bekle benim sesimi. Günümüze ilk önce saatleyin ya da dur saatlemeyin. Evet, ses efektleri. Ses efektleri kalsın mı? Evet. Ya bu kim? Bekleyin arkadaşlar. Şunu ilk önce bir kovalım. Daha geçeceğiz. Git. Bugün sizlerle birlikte arkadaş. Git, sakın evime girme. Bugün sizlerle birlikte evet arkadaşlar, bir günümü P K X D'de yapacağım. Okula falan gideceğiz. Kafamda bir şeyler kurdum çok kazıcık ama hemen başlayalım. Neyse, hiç olmuyoruz normal hayatta. Normal hayatta ne oluyorsa onu yapacağız. <coughs> Dışarıya falan çıkacağız, okula gideceğiz, uyuyacağız falan. Şimdi ilk önce bir tane anne olsun, tamam mı? Hah, şurada zaten anne. Anneye şöyle ilk önce bir mutfağa koyalım. Neden bilmiyorum. Gel bakayım sen buraya anne. Tamam. Öylesine koydum. Evet. İyi tamam, hadi video için kalsın orada. Tamam, başlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar ilk önce gecenin olmasını bekleyelim. Bir, iki, üç. Gecenin yarısı şu anda. Yok değil. Bir saniye bakalım. Tamam, şöyle yapalım o zaman. Ee, gecenin yarısı mı acaba? Şu anda gece mi? Biz gecenin olmasını bekleyeceğiz diye bir şey demedik değil mi? Gece yapıyorum şu anda. Değil mi? Öyle bir şey dedim mi demedim. Demedim, hakkımı yemeyin. Hakkımı yemeyin. <laughs> Bu nasıl bir şey ya? Gece, evet. Gece yaptık. Kız ne oldu? Evet tamam. Gece şu anda, tamam mı? Gece saat kaç biliyor musun? sekiz. Gece demişim. Akşam yani. Akşam saat daha sekiz. Söyle severler mi benim gibi? Zamansızlık başta sandın. Kalacağız etmiyor hiçbir iltifat hissettirmiyorsan. Oysa güler yaşlar art, artık gözün asla hoşsun başkasın. Bulursun kafana takma. Dın dı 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 dın. Dın dı dın dı dın dı. Aa! Anne sen burada mıydın? Koyayım. Buradaydım. Tamam. Ben uyuyacağım. Bye. Şimdi uyuyacağız. Üstümüzü değiştireceğiz. Bu saatte uyuyayım.
Tamam. Ay yemek yedik. Açım ben, yemek yiyeceğim, anladın mı beni? Normalde böyle mi? Tamam, sakin. Kımlanıyoruz şimdi. Gel bakayım sen bir annecik. Anne nerede kaldı yemek? Kız sen oturmayacaksın anne. Hah, sen oturma. Ben bir su içeyim. Ne ara içtin ya? Ay yeter. Bir şey yiyeceğim. Ha. Normalde hiç buralara gelmediğim için ben evime bile gelmiyorum. <clears throat> Gelmiyorum. O yüzden bilmiyorum. Ben bilmiyorum makyaj yapmayı. Fondöten. <laughs> Neyse tamam. Evet. Ya bu elimde kaldı. Ha tamam. İyi geceler anne. Bu sefer oyunu bozmak yok. Pijamam da yoktu burada, neyse. Bunu giyinelim pijama. İyi geceler. Uyuyoruz biz birazcık. <clears throat> Evet. Kızım hadi uyan. Benim kızım değil Rabza. Normalde ne yaşıyorsak onu yapacağız. Hadi uyan. Ben bu arada böyleyim uyandırdı. Uyandırıldığım için. Bazen de sinir krizi geçirmem peki benim. Gerçekten bu arada bazen sinir krizi geçiriyorum. Evet, niye ben bunu bu kadar yukarıya koymuşum? Düzeltelim. Şöyle bakalım. Bakalım. Heh, tamam çok iyi.
Evet. Çıktık. Şimdi odamıza gelelim. Ay bismillah. Anne sen hala burada mısın? Ay kızım ya, gitmeyi unuttum. Ay. Gitmeyi unuttum. Ben üstümü değiştiriyorum. Ay değişim videomu devam ettirmeyi unuttum. Ya ben nereye koydum? Uf, yine olmadı. Neyse tamam, okula geç kalacağım şimdi, servis almayacak. Neyse gidelim. Görüşürüz anne. Yemek yemedik. <laughs> Bu arada arkadaşlar okul. Efendim. Yok birazdan biter. Yemek yiyeyim. Evet. Her telefon aldığımda her Allah'ın bu Alperen bu oyunda. Keşke Alperen de olsa. Oyunda. Bu servis olsun, okul servisi. Hızlı gittiği için hızlı süreceğim. Yürüyen de eşeğim neyse. <clears throat> Geldik. Ne geldik buraya? Bugün pazartesi İstiklal Marşı var. Aha, okul kıyafetim yoksa ben de böyle yapayım. Bir saniye. Şöyle yapacağız. Ben bak sana ne dedim ben? Çıkartıyorum. Tamam mı? Bu. Kombin bu. Ha, bir şeyler de. Ha. Ne? Ne oldu? Oyun. Arkadaşlar oyunu mu? Ha tamam şimdi yapıyorum. Gelelim sınıfa. Ay bu değildi bizim sınıf. En kalabalık sınıf burası. Ben önde değil önün bir arkasında oturuyorum, tamam. Öğretmen yok. Dinliyorum. İstiklal Marşı. İstiklal Marşı. Korkmaz ölmez bu şafak. Arayı. Ne? Tamam tamam. Sus artık. Belki takip. Ay ne yapıyorsun? Şimdi yemek yiyeceğiz.
Tamam. Seninle şu an takas yapamam. Hadi bakalım. Hayır. Tam altı saat sonra. Oh. Bitti yine okul. Bakın. Telefon elimden almak için her şeyi yaptı. Ay bu ne kız küçücük. Sen deme görüşürüz istemem. Şimdi servise bineceğiz yine. Simsime. Sensin olan simsime. Neyse yerden gidelim. Nerede benim evim? Buradaymış. Ben geldim. Ay. Bakın ağlıyor öyle. Hoş geldin kızım. Bugün okulda ne yaptın? Anne sonra anlatacağım. Yemek yiyeyim bir ben. Yedim mi yemeğimi? Dur yiyeyim. Oturayım şuraya. Şimdi üst, üstümü değiştireceğim. Okula gittiğim kıyafetleri çıkartayım. Alperen birazdan işim biter. Üstümü değiştireceğim sanırım. Evet. Ay. P K X'de oynamak zorundayım. P K X'de oynamam lazım. Evet, P K X'de. Ay ben bunu niye böyle koymuşum? Şu anda P K X'de oynuyorum. Sonra birazcık televizyona bakıyorum. Sonra birazcık oturup kitap okuyacağım. Yine video çekeceğim. Söyle, severler mi benim gibi. Bu arada günlük seriyi nasıl gerçekleştirdim? Tamam. Çıkıç. Bu arada saat üç buçuk şu an. Gerçekten değil bu arada. Ay elimi yıkamayı unuttum ben. Yıkadım. Ne kadar iyi değil mi? Tamam. Şimdi birazcık balkona çıkacağım. Evet. Bu aralar bana bir balkona çıkma şeyi geldi. Ay, ay. Keşke evimizde de böyle bir havuz olsa.
Ya efendim kanka. Alo efendim. Ha, tamam kanka geliyorum. Balkon bahçesinden atlamıyoruz. Atlayacak mı? Anne. Efendim kızım. Anne ben dışarı çıkıyorum. Tamam. Geldim dışarıya, tamam. Evet. Dışarı çıkmak da pet takası yapmak. Dışarıda oynuyorum şu anda. Hadi. Kimse kabul etmiyor. Bir kişi atmıştır o sırada. Benim değerim bilin. Pardon bilmiyorsun. Almayayım ben. Ark, ark, ar, arkadaşlar. Tamam. Oynadım. Ne kadar iyi oynadım değil miyim? Parka geldik. Parka hiç, parkı hiç sevmem. Oo, çok eğlenceli. Oo, böyle. Oo, çok tatlıyım. Ay dışarıda fotoğraf çekmem lazım. Capcut'tan şimdi video falan yaparım da. O yüzden çekinmem lazım. Nereye koyayım? Nerede çekildim? Şurada çekildim. Nerede üstüne çıktı? Burada çekileyim. Şöyle. Ama çok tatlı. Birazcık şey gibi durdu. Paylaşayım şimdi de. Ay ya keşke. Şimdi gidip evde videonun editini yapmam lazım. Öf.
Ne? on beş dakika videonun editini yapayım. Arkadaşlar insanlar biz de. Şimdi şuradan da atmayacağım ya, sevmedim. Böyle oluyor. Tamam, şimdi birazcık uzanmamız lazım bizim. Ay, bu ne? Tamamdır, şuraya. Uzandık. Evet. Şimdi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Şimdi P K X'de. Ay bir saniye. Bir saniye ya. Hadi, hadi, hadi. Evet arkadaşlar, bence daha fazla yapılacak bir şey yok. Eğer yorumlarda yazarsınız başka bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız ve başka gerçek hayatta neler yapabilirim? Mesela ondan örnek verirseniz çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz.